Son zamanların yükselen müzik grubu Rubato, Elazığ'da düzenlenen konserde sevenlerine en sevdiği eserlerini seslendirdi.
Gidiyorum gözüm yaşlı, ah yine yol, yol üstüne. Sen sev yağmurları.
The Serra Sahne, ünlü sanatçıları Elazığlılarla buluşturmaya devam ediyor. Bu kapsamda sahnenin kapalı alanının açılış konserini Rubato yaptı.
Helal olsun. Ben nereden yağmur, ben de bir sandım. Devrilip batmışım, boğulmuşum ben.
Yakın zamanda dünya evine giren grup solisti Özer Arkun, eşinin Elazığlı olması nedeniyle Elazığ'ın kendisi için ayrı bir yeri olduğunu söyledi.
Geçen gelişinizde de o sezonun en dolu konserlerinden birini yapmıştık.
Bu akşam da bayağı doluyuz.
İlk, evet.
Sold out'uz. Şükürler olsun.
Bu akşam da şu an fullüz.
İnşallah ayağımız uğurlu gelsin.
İnşallah, inşallah. Her zaman da bekliyoruz sizi.
İnşallah ayağımız uğurlu olsun.
Elazığ halkı sizi çok seviyor. Elazığ'ın yanı sıra zaten bölge halkı sizi çok seviyor.
Benim için ayrıca başka bir değeri var burada olmamın. Ben bu Eylül'ün 19'unda bir evlilik yaptım. Eşim Elazığlı.
Aa, öyle mi?
Evet, Elazığ'a damat oldum <laughs> bu arada.
Maşallah. <laughs> Eniştemiz.
<laughs>
Bundan sonra inşallah daha sık bekleyeceğiz.
İnşallah daha sık geleceğiz.